Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle ekranımıza P D F'imiz geldi. Ekranı durdurun. Sizler sorumuzu önce kendiniz çözün. Daha sonra doğru cevapları birlikte işleyeceğiz. Hangi sorularımız var hemen işleyelim. Birinci sorumuz, Hira mağarasına gelen ilk vahiyden sonra Peygamberimiz artık sadece kendinden sorumlu bir insan değil, bir Resul olmuştur. Bu durum ona hangi temel görevi yüklemiştir? İkinci sorumuz, Peygamberimiz Mekke'de yaşam zorlaşınca neden başka bir yerine, özellikle Taif'e gitmeyi tercih etmiştir? Üçüncü sorumuz, Hüzün yılındaki acı olaylardan sonra gerçekleşen İsra ve Miraç mucizesi Peygamberimiz için nasıl bir anlam taşır? Dördüncü sorumuz, Medineli Müslümanlarla yapılan Akabe biatları Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etme kararını nasıl etkilemiştir? Beşte ise Hicret İslam tarihi açısından sadece bir yolculuk değil, yeni bir dönemin başlangıcıdır. Bu olayın takvim sistemimizdeki sonucu nedir? Altıncı sorumuz, Peygamberimiz Medine'de muahat yani kardeşlik ilan ederek Ensar ve Muhacir'i kardeş yapmıştır. Bu uygulamanın temel amacı nedir? yedi. Mescid-i Nebi'nin bitişinde yapılan ve Suffe adı verilen bölüm Peygamberimizin neye önem verdiğini gösterir. sekiz. Peygamberimiz sabır musibetle karşılaşılan ilk andadır buyurmuştur. Bu hadise göre makbul olan sabır nasıldır? Son sorumuzda ilk vahiy geldiğinde Peygamberimiz büyük bir heyecan ve korku yaşamıştır. Onu korkma, Allah seni asla utandırmaz diyerek teselli eden kişiyi sorduk. Sorularımız ünitemizden ve sizler için seçilmiş senaryolara uygun bir şekilde. Evet, sorularımızı görsellerle destekliyoruz. Görselleri kodlayalım. Aklımıza sınavda gelsin. Birinci sorum şekilde. Hira mağarasında gelen ilk vahiyden sonra Peygamberimiz artık sadece kendinden sorumlu bir insan değil, bir Resul olmuştur. Bu durum ona hangi temel göreve yüklüyor? Olayımız tabii ki Hira mağarası. Cebrail aleyhisselam ilk vahiy peygamberimize getiriyor ve böylece Resul oluyor. Artık sadece kendinden sorumlu değil, Allah'ın emirlerini insanlara ulaştırmakla görevli oluyor. Yani bu durum ona hangi görev vermiş oluyor? Tebliğ, yani insanlar uyarmak ve emirleri yerine getirmek. Dolayısıyla artık Peygamberimiz tebliğ ile Hazreti Adem'de başlayan peygamberlik sürecinin son görevlisi, son temsilcisi oluyor. İkinci sorumuz, Peygamberimiz Mekke'de yaşam zorlaşınca neden başka bir yer yerine özellikle Taif'e gitmeyi tercih etmiştir? Biliyorsunuz Mekke'de yaşam zorlaştı. İslam'a ve Müslümanlara büyük baskı vardı. Peygamberimiz de Zeyd bin Harise ile Taif'e gitmiştir. Bunun sebebi Taif'te dayı tarafından akrabalar olduğu için onlardan koruma ve destek göreceğini umması ve onlara İslam'ı anlatmak istemesidir.
Dolayısıyla Taif'te dayı tarafından akrabaları olduğu için onlardan destek ve koruma göreceğini ummuş ve orada İslam'ı insanlara anlatma imkanı bulmak istemiştir. Ama tam tersi oluyor. Hiç kimse İslam'ı kabul etmediği gibi Peygamberimizi ve Zeyd'i taşlayarak Taif'ten çıkarıyorlar. Üçüncü sorumuz, Hüzün yılındaki acı olaylardan sonra gerçekleşen İsra ve Miraç mucizesi Peygamberimiz için nasıl bir anlam taşır? Şimdi Medineli Müslümanlara yapılan biliyorsunuz bazı akabe biatları vardı. Ama hüzün yılında yani Hazreti Hatice ile amcası Ebu Talib'in ard ardına vefat etmesi hüzün yılı olarak tarihe geçmiştir. Bu mucize Allah tarafından işte peygamberimize verilen büyük bir moraldir. İsra, Mekke'den Kudüs'e peygamberimizin götürülmesi, Mescid-i Aksa'ya götürülmesi, işte ekrandaki Kubbetüs Sahra'dan da Allah'ın katına çıkarılması, o da miraçtır. Yani peygamberimize bir teselli ve manevi bir ödüldür. Allah tarafından ona verilen büyük bir teselli ve moral ve manevi bir ödüldür olarak değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz İsra ve Miraç kandilinde Allahu Teala bize namazı farz kılmıştır. Dördüncü sorumuz. Medineli Müslümanlarla yapılan Akabe biatları Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etme kararı nasıl etkilemiştir? Az önce söylemiştik. Medinelerle Akabe biatları gerçekleştiriyor Peygamberimiz. Hicretin temelidir aslında bu. Medineli Müslümanlar yapılan görüşmeler. Şimdi Medineliler Peygamberimizi koruyacaklarına söz verince Müslümanlar için güvenli bir yurt bulunmuş ve Mekke'den Medine'ye artık hicret etme kararı alınmıştır. Daha öncesinde Müslümanlar ilk olarak Habeşistan'a hicret etmişlerdi. Ama artık Akabe'de Medineliler Müslümanları ve Peygamberimizi koruyacaklarına dair söz vermişler ve Müslümanlar da artık Mekke'yi terk edip Medine'yi yeni yurtları haline getirmişlerdir. Diğer sorumuz, hicret İslam tarihi açısından sadece bir yolculuk değil, yeni bir dönemin başlangıcıdır. Bu olayın takvim sistemimizdeki sonucu nedir? Şimdi Müslümanlar altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç ettiler, hicret ettiler. Hicret edenlere muhacir denir. Onları Medine'de karşılayanlara da ensar denir. Bu olay sadece tabii ki bir yolculuk olmamıştır. İslam tarihinin dönüm noktası olmuştur. Hazreti Ömer zamanında bu olay hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. İlk tarihte bir Muharrem olarak tarihe geçmiştir. Altıncı sorumuzda Peygamberimiz Medine'de muahat yani kardeşlik anlaşmasını ilan ederek Ensar ve Muhacir'i kardeş yapmıştır. Bu uygulamanın temel amacını sorduk.
Şimdi muhacirler Mekke'den gelenler, ensar onlara yardım edenler, evini, yurdunu, tarlasını açanlar. Yani resmen kardeş olmuşlar değil mi? Kan kardeş olmasalar da artık din kardeş onlar. Muhacirlerin barınma ve geçim sorununu çözmek, toplumsal birliği sağlamak için böyle bir karar alınıyor. Çünkü muhacirler yani Mekke'den gelenler evlerini, eşyalarını, tarlalarını, tüm eşyalarını Mekke'de bırakmışlardır. Dolayısıyla yeni bir yurda geldiler. Hiçbir şeyleri yok. İşte Medineli Ensar onlara en güzel şekilde yardım etmiştir. Yedinci sorumuz İslam'ın ilk okulu ile ilgili. Yani Mescid-i Nebi'nin bitişiğinde yapılan ve Suffe adı verilen bölüm Peygamberimizin neye önem verdiğini gösteriyor. Ekranımıza bakın, bir hoca var, talebelere ders veriyor. Şimdi burada Mescid-i Nebi'nin bitişiğinde yapılan yer Suffe'dir. Orada kalanlara da Ashab-ı Suffe denir. Onlar İslam'ın ilk öğretmenleridir. Evleri olmayan fakir öğrenciler burada kalmışlar yatılı olarak ve onlar dersler öğrenerek, İslam'ı öğrenerek Peygamberimizin İslam'a ve ilme ne kadar önem verdiğini bizlere ispatlamıştır bu olay. İlim öğrenmeye, eğitime verilen önem. Sekizinci sorumuz, Peygamberimiz sabır musibetle karşılaşılan ilk andadır buyuruyor. Bu hadise göre makbul olan sabır nasıldır? <clears throat> Biliyorsunuz İslam dini sabır ve şükür dinidir. Yani her zaman iyi günümüz olmayacak, her zaman başarılı olmayacağız, her zaman sağlıklı olmayacağız. Zaman zaman hastalıklar, başarısızlıklar, musibetlerle karşılaşacağız. İşte o anlarda isyan etmememiz gerekiyor. Allah'a sabredeceğiz ilk anda. Vurup, kırıp, döküp, bağırıp inkar etmek değil. Bir de şükür ve nankörlük var. Bir başarıya ulaştığımız zaman da Rabbimize şükredeceğiz. Yani nankörlük etmeyeceğiz. O halde makbul olan, kabul olan sabır, acı bir haber duyulduğu ilk anda isyan etmeyip metanetli, dayanıklı durabilmektir. Dokuzuncu sorumuz, ilk vahiy geldiğinde Peygamberimiz büyük bir heyecan ve korku yaşamıştır. Onu korkma, Allah seni asla utandırmaz diyerek teselli eden kişi tabii ki Peygamberimizin ilk eşi Hazreti Hatice annemizdir. Peygamberimizin Muhammedül Emin olduğunu biliyordu. Onun asla yalan söylemeyeceğini, Rabbinin onu asla terk etmeyeceğini biliyordu. O yüzden Peygamberimize en büyük desteği her zaman olduğu gibi maddi ve manevi olarak Hazreti Hatice eşi yapmıştır. Cevabımız da Hazreti Hatice olacak. O halde neler öğrendik? Aklımızda kalması gerekenler. İlk vahiy altı yüz on yılı Ramazan ayı Kadir Gecesi İkra ile başlayan süreç, peygamberliğin başlangıcı ve ilahi mesajın yayma sorumluluğu tebliğdir. Daha sonra Taif yolculuğu. Peygamberimiz zor zamanlarda akrabalarından yardım umarak İslam'ı anlatmak için Taif'e Zeyd bin Harise ile gidiyor.
Hazreti Hatice ve amcası Ebu Talib'in ardı ardına vefat etmesi hüzün yılıdır. İşte Peygamberimizi Allahü Teala teselli etmek için hüzün yılı sonrasında Allah'tan gelen manevi bir hediye olarak İsra ve Miraç mucizesi gerçekleşmiştir. Akabe biatları Medinelilerle Peygamberimiz arasında gerçekleşen güvenli yurt anlaşması aslında. Yani hicret kararının temeli oluşturan anlaşmadır. Hicret altı yüz yirmi ikide Mekke'den Medine'ye yapılan ilk hicret Habeşistan'aydı. Daha sonraki hicret Mekke'de Medine'ye, muhacirler Medine'ye gitmişler. Ensar onlara yardım etmiş. Böylece İslam toplumu Medine'de oluşmuş. Hicri takvimin başlangıcıdır hicret. Muahat ise kardeşlik anlaşmasıdır. Yani toplumsal dayanışmayla muhacirlerin sorunlarını çözmeyi hedeflemiştir Peygamberimiz. Suffe ise İslam'ın ilk üniversitesi, ilk okuludur. Mescid-i Nebevi'nin yanında yapılmıştır. Orada kalanlara da Ashab-ı Suffe denmiştir. Peygamberimizin eğitime, ilme ne kadar önem verdiğinin bir kanıtıdır. Gerçek sabırla ilgili Peygamberimiz ilk andaki duruşu göstermiştir. Yani başımıza bir musibet geldiği zaman onu olgunlukla karşılayıp Allah'a sabretmemiz gerektiğini. Peygamberimizin vahiyden sonraki ilk destekçisi eşi Hazreti Hatice olmuştur. Peygamberimize ilk inanan, en büyük teselli veren kişi olarak tarihe geçmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Dersimizi işte sizlere videolarla, en güzel kaliteli içeriklerle anlatmaya devam ediyoruz. Tüm derslerimizi kanalımızdan bu şekilde izleyebilirsiniz diyor. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.